Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Khazix oynuyoruz. Biraz geç açtık videoyu, kusura bakmayın. Bazı sorunlar oldu. Ee, bronzdan nasıl çıkılır? O tarz bir video olacak bu. Yani böyle bir video serisi çekmeyi düşündük. Yunus mid'de oynuyor. Sett oynuyor. Karşısında Yasuo var. Ben de Khazix oynuyorum. Karşımızdaki Qiyana var. Xin Zhao tapları var. Çok oynanmayan bir char tapta. Az var. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. E, olabildiğince detayları anlatmaya çalışacağız. Yani bildiğim şeyleri. Biraz geç de döndük jungle'a. Farklı sıkıntılar oldu. Biraz geç başladık oyuna. Ama toparlarız, sıkıntı yok. Şimdi Yasuo flash ve sıçra attığı için Yasuo'yu oynayacağım. İlk önce şu yampıyı aldıktan sonra. Hatta geliyorum Yunus. Gir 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 gir.
Çok geç söyledin ya.
Dur keseceğim.
Helal be.
Bu bir beyler. Basit.
Vay ya, bunun için gelmişsin be. Khazix oynamak için gelmişsin be.
Basit bir kill. Değil mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar Khazix'teki olayı anlatıyorum çok seri bir şekilde.
Vallahi billahi ya.
Şöyle bir build yapacağım. Sinsi pençe alacağım. Ee, rünlerde Kara Hasat. Ee, ikinci rün, ikinci tarafta da şey var. Mutlak odak var. Bir de onun bir tane daha A D veren vardı ya. Adını unuttum, o var. Nedeni full böyle A D olup zırh deşmeli mıh deşmeli sikeceğiz. Geldim Yunus.
Al gülüm. Bak.
Nerede?
Bak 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 bak.
A, B. Çok az. Aha.
Lan.
Yanlış, yanlış hareket yaptı. Hadi be, yetişemedik birader. Ee, Sinsi pençe alacağım.
Baba oğlum fare fare şey oldu ya. Keserdik amına koyayım onu.
Aynen keserdik de çok az.
Fare çıktı fare, kusura bakma.
Neyse, çok az canla kaçtı ya, keseriz onu. Sinsi pençe alacağım arkadaşlar. Sinsi pençeden sonra işte Youmuu. Youmuu bu aralar, bu aralar güçlü. Yani A D ve zırh delme ile dehşet bir şey oluyor yani. Tek atıyoruz. Her türlü tek atıyoruz. Hani Draktharr'da önceden Draktharr çıkıyordum. Şu Xin Zhao'ya gitmem lazım. Geliyorum vole. Dayan vole. Bronzdaki sıkıntı sürekli bir savaş var. Sürekli bir fight var anasını satayım. W'yu kaçırdık.
Gel.
Çok güzel oldu beyler. Biri.
Baba buna gelecek mi? Bak gülüm.
Dur bekle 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 bekle. Geleceğim. Ee, arkadaşlar hemen az önce yaptığım mesela muhabbeti söylemek istiyorum size. Şu.
Tamam öldü.
Orada başkası olsa bu Gromp'a devam edebilirdi. Bu Gromp'a devam etmemek burada önemli işte. Kaçırdığı bazı noktalar var bronz oyuncularının özellikle benim gördüğüm. Yani şu Gromp'u Gromp'a çarp atmama rağmen Gromp'a devam etmedim. Voli'nin yanına gittim.
Bunlar böyle küçük şeyler ama iş yapıyor. Az önce belki Gromp'u kesmiş olsam Xin Zhao'yu kesemeyecektim. Ya da Voli ölmüş olacaktı falan yani bilemiyorum. Xin Zhao tekrar şey yaptı. Geldi oraya. Şimdi şöyle, Khazix Jungle oynuyorsanız ve bir duonuz varsa şöyle bir tavsiyede bulunacağım size. Şimdi arkadaşlar böyle char'ların C C'si olmadığı için gankleri de zor oluyor. Yani gank atması da zor oluyor. Onun için pireniz, girdiğiniz arkadaşınız varsa, arkadaşınıza giriyorsanız arkadaşınız C C'li bir şey alırsa e, oynadığı lane'e gankleriniz daha kolay olur. Çünkü Khazix anlık hasar çıkaran bir char. O kitlediğinde hem sizin damage'iniz hem de onun damage'iyle adam ölmüş oluyor. Ama öbür türlü sadece Khazix yetmiyor. Mesela C C'siz bir şey olsa, takımı arkadaşınız C C almamış olsa, helal Yunus, C C almamış olsa o kadar güzel gank atamazsınız. Yine atarsınız ama o kadar işlevsel olmaz ki çıkaramayabilirsiniz falan filan. Şimdi bot eziliyor.
<laughs> Şey geliyor.
Hadi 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 bir göreyim. Hmm, buraya girmek saçma olacak. Qiyana'ya doğru gidelim bakalım. Neredeyse altı oldum. Qiyana beş. Oğlum ward.
Ulan keşke bu milyonları içseydim ya. Neyse. Sıkıntı yok.
Bota bir gözüm galiba botta.
Daha dikkat yok. Benim adam gelecek.
Buraya gel, buraya gel. Yok.
Ben oğlum base'deyim.
Tamam. Şunu alıp çıkayım.
Bekle.
İlk önce Q geliştiriyorum, sonra E geliştiriyorum. Bu oyun stiline bağlı olarak değişiyor. Bazıları ilk önce şey... E... Oğlum bu vardı nasıl? Amına koyayım vardın tuşu yok.
Gel de şu.
Geliyorum.
Neyse gitti o gitti. Boş ver.
Bazılarının oyun stiline göre değişiyor. İlk R geliştiren var, W geliştiren de var. Ya yüksek elo'da genellikle W falan da şey oluyor, olabiliyor ama burada damage odaklı oynadığımız için çok da gerek kalmıyor veya hatta aşağı. Gel buraya Yunus. Oğlum çok fena lag çıktı.
Dur, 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 dur.
Şöyle alalım.
Benim orada şeyi yakalamam lazım.
Gireceğim şimdi arkadaşlar. Bota gidiyorum. Botta bir kill alalım. Ward atmaya gelecek. Xayah kaçtı ya.
Bu da gitti.
E Q'yu ölmedi ya. E Q'yu ölür dedik de.
Ha, bu işte sıkıntı.
Geliyorum Qiyana'ya.
Aa! Oh! W dönmedi ya.
Neyse mahvolmuş bitti.
Bu artık çok free. Gidelim Qiyana'ya. Qiyana'da kesek bir double buff alak. Pasifi bekliyorum arkadaşlar. Şu pasif gözüksün, öyle atlayacağım. Şöyle. Pasif olmadan atlasaydım bu kadar damage vuramayacaktım. Belki Qiyana orada stun mı bir şeyler atacak.
Şeyi kırsana. Totem.
O yüzden şey ney?
Totem vardı orada. Totemi kırsaydım keşke.
Siktir et totem ha. Totem kesmiyoruz arkadaşlar. Totem kesilmez. Çalamadım.
He, kesilmez, doğru söylüyor.
Totem kesmeyin. Gerek yok.
<laughs>
Totem namustur. Kimsenin namusuna dokunmaya.
Bu arada şeye oynayacak ona. Ultisi var onun. Of, bir gelişi vardı bir de gidişi. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Güzel. Karşı takım <laughs> yok oldu. Oğlum bardı ve atamıyorum. O bir base koyalım. Sinsi Pençe bitti. Şimdi Draktharr'la Sinsi Pençe'nin arasındaki farkı bir söyleyeyim arkadaşlar size. Neden Draktharr değil? Sinsi Pençe şöyle diğer tüm efsanevi, efsanevi eşyalara ilave zırh deşme veriyor. Draktharr cooldown veriyor. Şöyle bakalım. Cooldown verdiği için ya aslında iyi oluyor ama yeterli cooldown'a sahip oluyorsun zaten efsanevi eşyalarla. Bir de o kadar fazlaya gerek yok. Yani zırh deşme daha iyi oluyor onun için. Ama bazı durumlarda Draktharr yine tercih edilebilir. Yine tercih meselesi bu itemlerde. Yani ezber build her zaman yanlış. Ama geneli bu. Çalalım arkadaşlar. Temiz. Gidiyorum ben M F'ye. Ay Zaya.
Ya Dava.
Ha?
Bana yaz deme ya. <laughs> Yazarken adamı öldüm.
Oğlum sen ne yazdın ki kanala abone olurum? Ne ne yazdın sen amına?
Ya yazı yazamadım işte.
Ey, gel bakayım buraya Yasuo. Nice Yasuo. Helal. Tekrar döneceğim.
Niye? Kuleden de itiyor amına.
Gel bakayım Yasuo. Gel oğlum. Dodge'lamaya hiç çalışmadım çünkü Q'yu atmaya çalıştığında benim Q'nun menziline girecekti. Yoksa dodge'lardım. R basıp kesebilirdi çünkü. Ejderi alak.
Arkadaşlar ikinci item tahsildar aldım. Tahsildarın nedeni şu işte canı yüzde beşliğin değerinin altına düşünce direkt ölüyor ya rakip. Ondan dolayı. Bana lazım diyor. Vermeyeceğiz tabi. Vermiyoruz arkadaşlar. Bir jungle vermez. Bu jungle bizim. Mavi midin değildir. Mavi, red, her şey jungle'ındır. İsterse verir, isterse vermez. Çünkü jungle gidip onun minyonlarına dokunmuyor. Bu jungle minyonları da ormanda. Mavi de buna dahil, kırmızı da buna dahil. Onun için kasmayın beyler. İlla verelim de.
Doğru geleceğim mi?
Geliyorum. Keselim onları bir. Teke bak şimdi. Aga be.
Ulan sıçram olsaydı sıra W çekecektim.
Sıçra attı. Ben de sıçra attım da yetişemedim. Şöyle çaktırmadan buradan X P'yi alalım. Zink. İki asist oldu lan. İlk defa asist aldım ha, ikidir. İki kere aldık asist. Oğlum ne oluyor amına koyayım ya. Devam et Yunus. Oğlum o ölmedi mi? Lan ben ondan asist alamadım. Ben de niye E ile atlayamadım diyorum.
Kim? Kim lan?
Şey Xayah'tan.
Oğlum Xayah W ile tek yedi ama.
Xayah'tan. İşte ben atladım dedim. E'nin damage'i vurmuştur en azından. Vurmamış. E ile geri kaçamadık. Neyse. Arkadaşlar bronzdaki oyuncular çok bilinçsizce oynuyor oyunu.
Örnek ben.
Aynen, çok rahat çıkılabilir bir şey. Yani gerçekten oyun yani e, oyunu oynamaya bağlı bir şey de değil. Sadece oyunu biraz bilirsen bronzdan çıkarsın, silver'dan çıkarsın çok rahat bir şekilde.
Kanka ben sana şunu söyleyeyim bak. Ciddi anlamda e, oyun bilgisi ne kadar olursa o kadar daha çok avantajlı oluyorsun. Çünkü e, nasıl desem sana o seti mesela ne kadar iyi bilirsen bileyim oyun içerisinde karşı matchup'ı bilmeden, karşı matchup'ın neler yapacağını bilmeden hiçbir bok yapamıyorsun. Ciddi anlamda bunu öğreniyorum.
Evet ya, bu elolarda şu var. E, mekanik çok da böyle tamam ön plana atıyor tabii ama mekanik dediğim oyunculuk. Ama oyun bilgisi biraz olan adam zaten bronzdan çıkıyor. Yani ilerleyen yani yüksek elolarda mekanik o zaman işte iş yapıyor.
Hı hı.
Burada o kadar da değil, o kadar bir önemi yok. Çıkıyorsun yani her türlü. Yani şurada hiçbir şey yapmadan on dört kill aldık. iki kere öldük. Hiçbir şey yapmadık bu maç. Siz de görüyorsunuz.
on beş oldu. Böyle yani. Hani takım bu kadar kasmış olmasa emin olun ben yine bu kadar kasacaktım.
O zaman daha rahat kasacaktın lan.
Hatta daha fazla kasacaktım. Aynen öyle. Yani şu an böyle voley moli kesiyor. Normalde daha fazla kill almış olacaktık. Ama takım çok önde. Herkes kesiyor.
Oradaki kırmızıyı salsana da o.
Yokmuş kırmızı.
Bizim burada oynamamız. Gel. Gel.
Nice.
Ölme. Aha orada bir zin gördüm daha. Sen de gördün mü? Bak bak.
Gördüm gördüm. Dur. Şunu şöyle keselim.
Neyse o zaman ben bitireyim.
Abi ya, mouse'u şey yapamadık. At R'ne. Atmadı ya. Ey, E atamadım. Sende çok kaldım.
Oba! Bu da benden gelsin üçte üç.
Oy.
Islandım. <laughs>
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi bir diğer videoya geçelim şimdi.